Değerli izleyenler, veteriner hekim Doktor Serdar Sızmaz. Bugün Aydın'da bir süt işletmesindeyiz. İşletmenin danışman veteriner hekimi Burak Çemrek Bey ile beraberiz. Burak Bey merhaba.
Serdar Bey merhaba. Aslında biz de siz de hep beraber hoş bulduk buraya.
Evet.
Güzel bir işletmedeyiz. Şu an burada iyi bir verime ulaşma noktasında çabalarımız var. Yeni aldığımız, yeni teslim aldığımız bir işletmedeyiz. Umarım bizler için de hayırlısı olur.
Hayırlısı olur. Bildiğim kadarıyla sahada pek çok süt işletmesiyle, bu tarz süt işletmesiyle 100 sağmal, 200 sağmal ve üzeri süt işletmeleriyle ilgileniyorsunuz. Bunların rasyonlarını, sürü takiplerini yapıyorsunuz. Özellikle sıcak stresinin yaşandığı, gerçi sonlarına doğru geldik yazın, artık sıcak stresi neredeyse azalmak üzere ama etkileri devam ediyor. Bize sıcak stresi, bundan korunma yolları ve bu dönemde rasyonda yaptığınız değişikliklerle ilgili kısaca bilgilendirme yapabilir misiniz?
Tabii ki Serdar Bey. Şimdi maalesef bu yaz özellikle sıcaklık stresi çok şiddetli geçti. Bu hem tarım hem hayvancılık bakımından da bizi olumsuz etkiledi ve umarım bu yaz yaşadığımız bu olumsuzlukları kışın iyi bir şekilde özellikle yağmur yağışla bunları telafi edebiliriz. Tarımda da ciddi anlamda etkili oldu çünkü bu söz konusu durum. Şimdi biz hayvancılıkta ne yapıyoruz sıcaklık stresinde? Önemli olan rasyonları yaz rasyonu dediğimiz modele uyum sağlattırmaya çalışıyoruz. Bu yaz rasyonları dediğimiz model nedir? İşte hayvanların beslemelerindeki oranları değiştiriyoruz. Yazın daha az veriyoruz, kışın daha az veriyoruz. Bir şekilde bunları hayvanların iştahını arttırmaya teşvik ediyoruz. Ayrıca özellikle tamponlayıcı dediğimiz bazı kalemler var. Bu kalemleri rasyonlarımızda kullanmaya ve arttırmaya özen gösteriyoruz. Tabii en önemli hususlardan bir tanesi de bypass yağı oluyor bu konuda.
Bypass yağı. Benim sıcak stresi deyince tüylerim diken diken oluyor. Sıcak geldiği anda, bu sadece benim değil tabii, işletme veteriner hekimlerinin çoğunun da maalesef korkulu rüyası. Bir kere sıcak demek bir, eskiden beri gelen döl verimi azalması demek. Evet. İşletmelerde bir türlü döl tutturamayız. İşte bir tohumlamadaki başarı şansımız gittikçe azalır. Hayvanı gebe bırakmak için kışın 2 tane sperm harcıyorsak yazın belki bu 3'e 4'e çıkar şeklinde şikayetler alırız. İki, özellikle son 3-4 yıldır bizim çok ciddi anlamda canımızı sıkan, üzerine çok yoğunlaştığımız süt yağı problemi. Ondan sonra üçüncüsü de tabii ki bu hayvanlara bunlarla bağlantılı olarak kuru madde tüketimi. Özellikle döl verimiyle ilgili aldığınız aksiyonlardan ve bypass yağı değindiniz. Bununla ilgili konulardan bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Şimdi sıcaklık stresi mevzusunda Döl verimiyle ilişkilendirdiğimizde şöyle bir durum oluyor. Rasyona bir miktar döl verimindeki o kayıpların önüne geçebilmek için enerji takviyesi yapmanız gerekiyor. Ancak bu enerji takviyesini karbonhidratlarla yaptığımız zaman bizim başka bir görünmeyen tarafımız çıkıyor. İşte süt yağı problemi meydana gelebiliyor. O yüzden asidoz problemleri zaten hayvanın kuru madde tüketimi sizin de dediğiniz gibi düşük.
Asidoz problemleri meydana gelebiliyor.
Yem seçme davranışı yazın özellikle ciddi anlamda artıyor. Bu gibi durumlarda siz karbonhidratlara dokunduğunuzda maalesef bazı olumsuz tepkileri biz süt performansında veya hayvan sağlığıyla alakalı yaz ayında özellikle problemler yaşayabiliyoruz. Burada karbonhidratlardan 2,5 kat daha yüksek enerjiye sahip, süt yağına olumlu etki gösterebilecek. Aynı zamanda o dönemdeki kuru madde tüketiminin de düşüklüğüne bağlı olarak hayvanın enerji ihtiyacını da sütünü çok fazla etkilemeden, malum yazın süt verimi de biraz etkilenebiliyor. Etkilemeden burada bir enerji takviyesine ihtiyacımız doğuyor. Ve en önemli meselelerden bir tanesi de süt yağını da düşürmeden en azından arttırmaya çalışarak hamlede bulunuyoruz. Burada bazı yağ çeşitlerini tercih edebiliyoruz.
Yağ çeşitleri dediniz. Vallahi bunu dediğiniz için ben teşekkür ederim. Çünkü direkt bypass yağı deseydiniz ben orada diyecektim ki hangi, yani bypass yağı kaç çeşit? Burada da ben bunu mayadan çok iyi biliyorum. Ben ilk sektöre girdim, maya ile uğraşmaya başlayınca otolize maya da maya, canlı maya da maya, mayanın hücre duvarı da maya, mayanın içerisindeki beta glukan da maya. Hani bir mayadır tutturulmuş gidiyor ama hangisi? O yüzden bize bypass yağları veya yağ çeşitleri dediniz. Bunları bir açabilir misiniz?
Tabii ki şimdi bitkisel yağlar var. Aslında bir bypass ya da bitkisel yağın oluşturulan, yani farklı fraksiyonlarından oluşturulan yağlardır. Ana ham maddesi bitkisel kökenli. Ama bizim yağlarda ayçiçek yağı da bir yağ, zeytinyağı da bir yağ. Aynı zamanda ham maddelerden gelen de bazı yağlı ham maddelerden, küspelerden gelen de bir yağ var. Ama bunların tercihi bizler bakımından hayvan beslemede çok tercih ettiğimiz bir durum olmuyor. Bunun nedeni bariz bir şekilde rumen sağlığını olumsuz etkilememek için oluyor. Bypass yağları daha çok tercih ediyoruz ve zaten şu an globalde demek gerekiyor artık buna, en çok kullanılan yağ türevleri bypass yağlar. Bu bypass yağlar üçe ayrılıyor. Fraksiyonize, hidrojenize ve kalsiyum tuzları adı altında. Kalsiyum sabunu, kalsiyum tuzları olaraktan 3 çeşit bir bypass yağımız var. Bu bypass yağlardan hangi etkiyi görmek istediğinize göre tercih mekanizmasını ona göre geliştiriyorsunuz rasyonlarda.
Mesela sıcak stresindeyiz. Hangisini tercih edelim?
Ya sıcaklık stresinde tabii ki de amacımız süt verimi ve süt yağına oynamak oluyorsa burada daha çok fraksiyonize tercihimiz oluyor. Bunun nedeni C16, yani palmitik asit dediğimiz seviye ile alakalı bir mevzu.
Evet.
Fraksiyonize de o zaman C16 daha yüksek.
Fraksiyonize de C16 yani palmitik asit oranı daha yüksek.
Peki süt yağını arttırmak için C16'sı yüksek olan pahalı bir fraksiyonize yağ kullanmak ne kadar mantıklı? Yani şimdi hayvan beslemenin esası ekonomiye dayanınca bunu da insan ister istemez bu soru geliyor akla.
Evet, güzel. Evet. Maliyete dayalı.
Ben bazen diyorum ki o zaman C16'sı yüksek başka bir yağ alalım, sütün içine karıştıralım.
Kesinlikle.
Yani cebren ve hileyle süt yağını arttıracağımıza direkt süte yağ verelim diyorum.
Hayvana 300-400 gram bypass yağ gireceğimizi belki 100 gram bypass yağıyla sütün içerisinde çözebiliriz. Doğru diyorsunuz. Evet, yani maalesef zaten şu an ülkemizdeki bypass yağ fiyatlarına da baktığımızda sonuçta hepimiz birer rasyon çözüyoruz ve bu rasyonda ekonomi her zaman sizin dediğiniz gibi çok önemli. Maliyetlere önem vermemiz gerekiyor. Zaten sıcaklık stresine maruz kalan ineklerde süt yağı düşüyor. Zaten ekonomik anlamda bir kaybımız var. Döl verimi düşüyor. Zaten ekonomik anlamda dolaylı olarak bir kaybımız var. Ekstra da bir ekonomik anlamda süt yağını arttırmak için sadece bir fraksiyonize kullanmak, evet, olumlu etki gösteriyor ama maalesef çok pahalı.
Maliyete bakmak gerekiyor.
Pahalı. Evet.
Evet.
Burada daha çok biz tamponlayıcı dediğimiz etmenlere yönelmemiz daha doğru oluyor.
Öyle süt yağını arttırmak daha doğru oluyor.
Evet.
Peki o zaman kalsiyum sabunlarını hangi durumlarda kullanmamız gerekir?
Şimdi kalsiyum sabunları, ya bunu biraz açmak istiyorum özellikle. Yaklaşık 12 yıldır bu sektördeyim. 12 yıldır da bu sektörde yani bir işletmeden geldiğim hani söyleyebilirim. Büyük bir işletmeden, Türkiye'nin büyük bir işletmesinden. Burada da yıllardır öğrendiğim konu şu. Ya bu kalsiyum tuzları, kalsiyum sabunları ciddi anlamda tüketimi baskılıyor.
Evet.
En büyük problem bu.
Kokusundan dolayı.
Bu ülkede tercih edilmeme sebepleri bu. Bypass yağının aslında bir kronolojik bir vakası var Türkiye'de bence. Türkiye'ye giriş şekli, amacı ve sonra o amaçların farklı farklı değişmesiyle alakalı. Ama şimdi yeni teknolojilerle bir şekilde bu kalsiyum sabunlarının bu koku anlamındaki olumsuz etkisinin tamamen sahada giderildiğini şahidim. Yani kendim bizzat tercih ettiğim ve kullandığım için şahit oluyorum.
O zaman şöyle diyebilir miyiz? İlk kalsiyum sabunları Türkiye'ye geldiğinde ya kötü marka ya eski teknoloji kullanarak yapılmış ürünler gelmiş. Bunların kokusu olumsuzmuş. Bu da hem yem tüketimini etkilemiş hem de hayvanın tabii kalsiyumdan alması gereken enerjiyi almasının önüne geçmiş.
Doğru. Kötü firmalardan daha çok aslında bence bu işlerin üstüne biraz daha eğildikçe her şey gelişiyor.
Her şey gelişiyor. Bu sektörde gelişmiş.
Bu sektörde gelişti. Aslında kalsiyum sabunu tercihi yanlış bir tercih değil. Neden biz kalsiyum sabunu tercih ediyoruz? Biz yılın en az 9 ayı mutlaka ben rasyonlarımda kalsiyum sabunlarını tercih ediyorum. Çünkü eterekstrat dediğimiz yağın sindirilebilirlik oranı en çok kalsiyum sabunlarında. Evet, kalsiyum sabunlarında var. Doymamış yağ asitliği Yüksek dediğimiz oranlar kalsiyum sabunlarında, fraksiyonizelerde de yüksek ama kalsiyum sabunlarında, kalsiyum tuzlarında. Bunu bu arada tırnak açmak gerekiyor. Bazı kalsiyum sabunları dediğimiz ürünlerde de doymuş ve doymamış olaraktan komplike mix şeklinde yağ seviyeleri yüksek oluyor. O yüzden tercih edeceğimiz yağ asitlerinde doymuş yağ asidi özelliği, kalsiyum sabunu için konuşuyorum, yüksek olanları tercih etmemiz gerekecek. Enerji miktarı az önce de söylediğim gibi net enerji laktasyon dediğimiz bizim oranlar diğerlerine nazaran %15 ila 20 kadar daha yüksek enerji sağlayıcı. Sindirilebilirlikte de bu arada bariz bir şekilde yapılan araştırmalarda %20'ye kadar yükseklik söz konusu.
Yani o zaman şöyle özetleyebilir miyiz? Yeni teknolojiyle üretilen ürünler bir koku problemi yok. Koku problemi olmadığı için tüketimi baskılayacak herhangi bir durumu söz konusu değil. Bizim özellikle de yüksek enerjiye ihtiyacımız varsa, sindirilebilir enerjiye ihtiyacımız varsa bir işletmede o zaman biz kalsiyum sabunu kullanmamız gerekiyor.
Evet, kesinlikle.
Peki döl verimiyle ilgili bir problemimiz varsa ki zaten aslında için içinde
Enerji giriyor biraz değil mi?
negatif enerji dengesinden dolayı çoğunlukla hayvanların kızgınlık göstermediğini veya zamanında döl tutmadığını düşünüyoruz. O zaman gene döl deyince de, döl verimliliği deyince de kalsiyum sabunu o zaman ilk aklımıza geleceklerden bir tanesi.
Evet. Kesinlikle. Yani kalsiyum sabunları eşittir döl verimi ve enerji demek çok doğru burada kısaltmasında. Ben açıkçası bunu şöyle anlatıyorum. Bazen biz teknik konuşabiliyoruz. Teknik konuşurken insanları da sıkabiliyoruz. Bunu yetiştirici anlamında söylüyorum. Ben o yetiştiricimize şunu söylüyorum. Tereyağı zararlı mıydı?
Kesinlikle değil.
Ama yıllarca bize zararlı dendi değil mi? Ben bu işin tereyağısının kalsiyum sabunları olduğunu açıkça söyleyebilirim yani.
Tamam, güzel, çok güzel özetlediniz. Teşekkür ediyorum. O zaman aynı basitlikle toparlamak gerekirse de sıcak stresinde süt yağı istiyorsan ekonomik olmamakla beraber fraksiyonize yağlar kullanalım. Süt verimi ve yağ istiyorsak fraksiyonize bypass yağlar kullanalım.
Hı hı. Evet.
Ama döl verimi ve enerji istiyorsak da kalsiyum sabunları kullanalım.
Kesinlikle.
Ama kalsiyum sabunlarını da alırken tabii her ürünün de bir olmadığını mutlaka göz önüne almak gerekiyor. Ne dediniz? Doymuş yağ asidi yüksek olanlar bir tercih edilmeli.
Evet.
İkincisi de tabii ki koku yönünden problem yaratmayacak olan ürünler tercih edilmeli.
Bu koku yönünden siz elinize aldığınızda bütün kalsiyum sabunlarını kokladığınızda aslında ben daha bununla ilgili dün bir kendi adıma, kendi içimde bir deneme yaptım. Yani birkaç tane farklı firmanın ürünlerini aldım kokladım. Aslında bana hepsi aynı geliyor.
Ama ineğe nasıl geliyor acaba?
Evet, ama ineğe nasıl geliyor? O yüzden önemli olan bunu inekte görmek.
İneğe nasıl geliyor?
Hep diyoruz ya yıllardır temelimize attığımız cümlelerden bir tanesi. İnek bir laboratuvardır. Saygıdeğer bir hocamızın da en büyük sözlerinden bir tanesi. Aynı şekilde bunu inekte görmek lazım. Kalsiyum sabunlarını veya fraksiyonizeyi ya da hidrojenizeyi Bu arada hani hidrojenizeye değinmedik ama hidrojenizenin en büyük dezavantajlarından bir tanesi sindirilebilirliğin çok düşük olması. Bu sindirilebilirliğin düşük olmasının temel nedenlerinden bir tanesi çok net bariz belli olmasa da içerisindeki bazı yağ asitlerinin, uzun zincirli yağ asitlerinin miktarının yüksek olmasından kaynaklanıyor. O yüzden hani bizim sahada bir tık daha az değerlendirdiğimiz bir ürün. Kalsiyum sabunlarını, fraksiyonize bypass yağları rasyona girerken yavaş yavaş girmek, yavaş yavaş, evet alıştırarak yavaş yavaş da çıkmak gerekir. Hayvanın çok fazla etkilenmesini göz önünde bulundurmamız lazım. O yüzden yazın eğer hem enerji ihtiyacım var, hem de döl verimine ihtiyacım var, hem de süt yağına ihtiyacım var diyorsanız ben rasyonlarımda genel olaraktan %50 %50'yi tercih ederekten ikisini birlikte
İkisini kullanıyoruz. Sıcak stresi, daha doğrusu süt yağı ile ilgili problem bitti.
o zaman kalsiyum sabununa yavaş yavaş dönebiliriz.
Evet, verdiğiniz kıymetli bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ellerinize sağlık. Sıcak stressiz günler diliyorum.
İnşallah.
İnşallah. Değerli izleyenler, değerli takipçilerimiz, Burak Bey'den sıcak stresiyle ilgili yapılması gerekenlerle ilgili çok kapsamlı bir bilgi edindik. Gerçekten çok faydalı bilgiler sundu bize. Gene sahada çok karşılaştığımız bypass yağı, genel adıyla bypass yağlarla ilgili de çok açıklayıcı olduğunu düşünüyorum. Çok güzel bilgiler sundu. Gerek işin fraksiyonize kısmını, gerek hidrojenize kısmını, gerekse özellikle sindirilebilirlik ve enerjisinin yüksekliğiyle ilgili vurgularıyla kalsiyum sabunu kısmını çok güzel bir şekilde özetledi. Siz de bu tarz teknik bilgileri daha fazlasını almak istiyorsunuz. 4-5 Aralık tarihlerinde Bursa'da yapılacak olan Global Farm Summit'te bir arada olmak dileğiyle. Hoşça kalın.